Merhaba arkadaşlar, ben Umut Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şaho'nun tedavisini yapacağız. Közledik. Az daha tam pişsin, soğanı basacağız. Oradaki ödemi alması için eski usulle, yani büyüklerimizin, yaşlılarımızın yaptığı taktikle köpeğimizi iyileştirmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, soğanımız közlendi. Şimdi soğanımızı ezip köpeğe antibiyotik niyetinde kullanacağız. Köpeğimiz de bakalım acaba merekte mi? Ayağında umarım kırık yoktur ama yani sanki biraz da kırık gibi duruyor. Hiç basamıyor ayağının üzerine. Aslan. Şaho burada değil. Aslan burada. Şaho'yu da şimdi bulacağız. Arkadaşlar şimdi o bölgeye tedavisini uygulayacağız. Şöyle. Şaho. Biraz ağrısı da var. Şöyle bu ödemi alacaktır. Çünkü eski insanlar yani hep bu yöntemleri kullanmışlar. Çok da başarılı olmuşlar. Bakalım iki üç gün içerisinde etkisini gösterecektir. Çünkü böyle tedavisine iki üç gün devam edeceğim. Ya ne yapıyorsun oğlum? Bu halde bir de üstüne basıyor. Yani e, hayvanlara gelmeye çalışıyor. O yüzden yani biraz da şişi o yüzden inmiyor. Yani antibiyotik tedavisi de uygulayamadık. Bir bu yöntemi deneyeceğiz. E, doğal yöntemle. Eğer ki yani bundan sonuç alamazsak e, antibiyotik tedavisine başlayacağız. Ama yani eski insanlara güveniyorum. Büyük ihtimalle yani şişi alacaktır. Bu yöntem olmazsa bir de arı mumu. Arı mumu da şişi alıyormuş. Şinit diyoruz biz bizim dilde. Onu sarıp bir de onunla deneyeceğim. Şaho. Oğlum. Şaho'nun da morali bozuk şöyle gördüğünüz gibi.
Güzel oğlum benim. Bakalım iki gün içerisinde tedavi karşılığını vermezse büyük ihtimalle kırık vardır. Elazığ'a götürmek zorunda kalacağız. Tabii bizim için köpeğimiz yani paha biçilmez yani. Onu Elazığ'a da götürürüz. İstediği yani ne gerekiyorsa onun için her şeyi de yaparız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Elimizden geldiğince bütün tedavilerini yapacağız. Yani tam bir de eklemine zopayla vurmuşlar. Yani buradaki insanlar da eş dost akraba olduğu için bir şey de söyleyemiyoruz ama gerçekten çok yanlış. Yani kaç gündür evde bayağı bir moralimizi bozdu yani bu hayvanın böyle olması. Bütün dengeleri değiştirdi. Şaho. Çok da keyifsiz yani gördüğünüz gibi büyük ihtimalle zaten ağrısı var. Ağrısı olduğu için çok keyifsiz. Oğlum. Şaho. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmadan iyileştiririz. Yani aksi takdirde kırık varsa ön ayağı eskisi gibi olmayabilir. Ama tabii ki bizim yanımızda son nefesine kadar kalacak. Şöyle burada da denizli horozumuz var. Arkadaşlar burada da arılarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi organik bal üretiyoruz. Şöyle yani zaten bu sene kimsenin şeker alıp vermeye gücü de yetmez. Yani çoğu insanın balı organik olacağına eminim. Fazla bir arımız yok. Çünkü yani hem hayvanlarımız olduğu için bakımları ilgilenemiyoruz. Şöyle eş dost akraba istediği için yani onlara vereceğiz. Arkadaşlar bunda da şimdi birkaç gün sonra oğul falan verirlerse e, bunun içine koyup buradan organik bal, yani tam organik diyelim, üreteceğiz. Şöyle bunları e, kendimiz yaptık. Normal buradaki ceviz ağaçlarından yaptığımız, şöyle gördüğünüz gibi, yani tabii ki bunun balı çok daha efsane, yani zor bulunan bir bal. Bir de arkadaşlar bizim bu e, yörede anzer çiçeği diye tabir ettiğimiz çiçek de azınlıkta olmasına rağmen var yani anzer çiçeği de var.
Yani buranın balı gerçekten tam doğal bir antibiyotik niyetinde. Dolu yağışı biraz arıları etkiledi yani. Ama yine de inşallah emeğimizin karşılığını alacağız. Burada da hayvanlarımız yatıyor. Gölgede. Şöyle gördüğünüz gibi belirleyinler burada yatırıyoruz. Burası da bizim evimiz. Lesi. Lesi. Lesi de tam bir görev adamı. Hayvanlardan hiçbir dakika ayrılmıyor. Tabi gebeliği daha yeni. Ağırlaştıkça yani hayvanlara gelmeyebilir doğal olarak ama e, doğumun son günlerine kadar bir önceki doğumunda hayvanlara geliyordu. Lesi. Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlar da hava sıcak olduğu için serin alanlarda yatıyorlar. Burada da Brahma horozumuz var. <laughs> Köydekiler bu cinsi bilmediği için çok buğday yiyor diye sürekli kesmenin peşindeler ama bu horoz gerçekten arkadaşlar çok değerli. Hem görsel olarak hem de ırk olarak çok güzel bir horoz. Şöyle arkadaşlar, bulunduğumuz köy gerçekten mükemmel yani. Hem dağ manzarası olsun, hem yani doğal güzelliği olsun, gerçekten görülmeye değer. Her sabah şu dağa bakarak kahvaltı yapmanın zevki gerçekten paha biçilmez arkadaşlar. Bunlar da meyve ağaçlarımız.
Şöyle. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yani inşallah Şaho'yu düzeltebiliriz. Eğer düzelirse gerçekten moralimiz yani bir hayli yerine gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek dileğiyle.